Takvimler 11 Ocak 2026'yı gösteriyor. Tokyo sokaklarında hayat her zamanki gibi hızlı, her zamanki gibi düzenli akıyor. Ama bu sakin görüntünün altında devletin o kalın duvarlı koridorlarının arkasında son 15 yılın en büyük fırtınası kopuyor. Japonya 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki o barışçıl yeminini nasıl bozup silahlanmaya başladıysa bugün de nükleersiz ülke yeminini bozup o yasak elmayı tekrar hem de iştahlı şekilde ısırmaya karar verdi. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Yine kameramızı alıp kendimizi yollara, sokaklara attığımız, Tokyo'nun ara sokakları, mahalleleri, caddelerinde gezdiğimiz güzel bir içerikle sizlerle birlikteyim. Videonun ana konusuna girmeden önce eğer kanalın içeriklerini beğeniyorsanız beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. O halde ben sizleri günün konusuyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim. Bakın tam 15 sene dile kolay. 2011'deki o korkunç Fukuşima felaketinden beri tövbe ettik bir daha asla diyen, nükleeri şeytan ilan eden Japon devleti tükürdüğünü yalamak zorunda kaldı. 20 Ocak 2026'da dünyanın en büyük, bakın altını çizerek söylüyorum, dünyanın en büyük nükleer enerji kompleksi olan Kashiwazaki-Kariwa Santrali'nin 6 numaralı reaktörünü ateşliyorlar. Bu olay sadece bir şalteri kaldırıp ampulleri yakmak kadar basit, kolay değil tabii. Bu olay Japonya'nın ideallerim karın doyurmuyor, hayatta kalmak için güce ihtiyacım var dediği an. Bu korkunun yerinin çaresini aldığı gün olarak da tarihlere geçilebilir. Peki Japonya bu inatçı, gururlu ülke neden halkına korkusuna rağmen o devasa uranyum kazanlarını tekrar kaynatmaya başlatacak? İşin içinde sadece elektrik faturası mı var yoksa Çin korkusu, savaş hazırlığı, yapay zeka açlığı, küresel sömürü düzeni ve yaşlı bir nüfusun dramı mı? İsterseniz ben size bu işin röntgenini çekeyim. En ince damarına, en kirli çamaşıra kadar bu olaylarda ne var ne yok, arka planda dönen her şeyi sizlere aktarmaya çalışayım. İlk bölümde cüzdanın delik olup da ekonomik iflasın kapıda olduğu uyarıları geçeceğim. Çünkü önce paranın izini sürmemiz gerekiyor. Her suçun altında para var biliyorsunuz. Japonya dışarıdan bakınca zengin, teknolojik, havalı görünüyor ama enerji konusunda fakirin de fakiri abi. Bu ülkenin toprağını kazsan ne petrol çıkar ne doğalgaz ne de kömür var ülkede. 2011'de Fukuşima patlayınca halk sokağa döküldü. Devlet korktu, kapatın bütün santralleri falan dedi. Tamam, kapattılar. Biz bunu rüzgarla güneşle tasarruf hallederiz dediler o zaman ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Çünkü Japonya tam 14 sene boyunca enerjisini gemilerle dışarıdan taşıdı. Sıvılaştırılmış gazdır, kömürdür, Araplardan, Amerikalılardan, Avustralyalardan parayla satın alındı hep. Ama ne paralar döküldü bu işlere. Her sene trilyonlarca yen oluk oluk yurt dışına aktı. Ülkenin 50 yılda biriktirdiği servet eridi bitti bu enerji muhabbeti yüzünden. Bakanlık raporlarına bakıyorsun mesela, Japonya'nın parası pul olmuş durumda. Dolar karşısında ezilen 150-160 bandına demir atan yen yüzünden dışarıdan aldığın her bir varil petrol, her bir metreküp gaz sana 2 katı 3 katı pahalıya geliyor. Ekonomi bürokratları hesap makinesini aldılar şimdi, hesapladılar. Toplama çıkarma yapıldı. Sonuç hep kırmızı, hep zarar. Sanayici isyan etti. Toyota, Honda, Sony gibi devler hükümete rest çektiler. Japonya'da elektrik çok pahalı, üretim yapamıyoruz. Ya elektriği ucuzlatın ya da biz fabrikaları söküp yurt dışına götürüyoruz dediler. Japon devleti de gördü ki nükleeri kapatmak aslında Japon ekonomisinde fişini çekmek anlamına geliyor. Dönüşün birinci ve en büyük sebebi bu. Para bitti, romantizm bitti abi.
İkinci konuda ise savaş korkusu ve enerji ablukası olayı var. Bu tamamen korkuyla alakalı bir sebep. Ama sizin bildiğiniz radyasyon korkusu değil bu. Boğulma korkusu. Haritayı açın bir bakın isterseniz. Japonya'nın o satın aldığı doğalgaz tankerleri nereden geliyor? Orta Doğu'dan, Hürmüz Boğazı'ndan çıkıyor. Hint Okyanusu'ndan geçip Malakka Boğazı'ndan dönüp Güney Çin Denizi üzerinden yani Tayvan yanından süzülüp Japonya'ya doğru varıyorlar. Bakın Tayvan demek Çin'in arka bahçesi demek. 2026 dünyası tekin değil. Yarın bir gün Çin'le Tayvan birbirine girerse, Çin o denizi ablukaya alırsa ne olacak? O gaz gemileri Japonya'ya gelemez. Bu da demek oluyor ki Japonya'nın ışıkları 3 ayda söner. Stoklar biter, fabrikalar durur, evler donar abi. Japon stratejistler ve askerler bunu gördü. Olayın farkına vardılar. Güneş paneliyle tank yürütemiyorsun. Rüzgar gülüyle savaş gemisi de yüzdüremeyeceğin için. Savaş anında, abluka anında seni ayakta tutacak tek şey yakıtı içinde hazır olan dışarıdan boruya, gemiye ihtiyaç duymayan nükleer santral abi. Reaktörün içine yakıt çubuğunu bir kere koyarsın, o sana 24 ay boyunca bana mısın demeden elektrik verir. Size bu ilk girişte bahsettiğim Kashiwazaki nükleer santralinin açılması Çin'e verilmiş mesaj bir yandan da. Sen yolları kessen bile benim fabrikalarım çalışmaya devam edecek. Beni enerjisiz bırakarak teslim alamazsın diye kendilerince bir savunma mekanizması gösteriyorlar Japonya Çin'e karşı. Üçüncü bölümde ise yeşil enerji yalanı ve coğrafi gerçeklerden bahsedeceğim. Çünkü televizyonlarda anlatılan Japonya yeşil enerjiye geçiyor. Her yer güneş tarlası olacak masalını bir unutun abi. O işin aslı öyle değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü coğrafya kaderdir abi. Bunu Türkiye'de de siz sürekli söylüyorsunuz, duyuyorsunuz ve hissediyorsunuz. Japonya dağlık bir ülke. Topraklarının %70'i dağ. Güneş paneli koyacak düz arazi kalmadı. Olan yerleri de zaten koydular. Rüzgardan bakacak olursan deniz çok derin. Avrupa'daki bir denizin ortasına rüzgar gülü dikmek Japonya'da dünyanın en pahalı işi. Tayfunlar geliyor, pervaneler parçalanıyor falan filan derken bir yandan da jeotermal var. Var ama kaplıca lobisi dediğimiz Japonya'ya özgü olan hamam sahipleri suyumuz bozulur, turist gelmez diye izin vermiyorlar. Geriye ne kaldı şimdi? Sanayiyi, metroyu, o devasa şehirleri 7 gün 24 saat besleyecek saf enerji, baz yük lazım Japonya'ya. Güneş batınca, rüzgar durunca hayat durmaz. Pili doldurayım desen o kadar elektriği depolayacak pil teknolojisi dünyada yok. Olsa da Japonya'nın bütçesi yetmez zaten buna. İşte bu yüzden hükümet yeşil dönüşüm adını verdiği paketin içine çaktırmadan nükleeri de karbonsuz enerji diye sokuşturdu. Rüzgar gülünün o temiz, masum imajının arkasına devasa nükleer reaktörü sakladılar. Halkı çevrecilikle kandırıp nükleere razı ettiler bir yandan. Dördüncü bölümde ise ahlaksız sömürü muhabbeti var. Çünkü gerçekten enerji yamyamlığı devreye giriyor. Hani kimsenin konuşmadığı, Japon medyasının sansürlediği bir ahlak sorunu var. Japonya nükleeri kapattığı 14 yıl boyunca ne yaptı biliyor musunuz? Parayı bastı, dünyadaki bütün sıvılaştırılmış gaz tankerlerini kendine çevirdi. Peki ne oldu? Parası Japonya kadar olmayan Pakistan, Bangladeş, Vietnam gibi gariban Asya ülkeleri gaz bulamadı. Fiyatlar uçtu. O ülkelerde elektrikler kesildi, hastaneler jeneratörsüz kaldı, fabrikalar durdu, insanlar karanlıkta kaldı vesaire.
Japonya kendi nükleer korkusunu tatmin etmek için fakir ülkelerin de rızkına çökmüş oldu bir yandan. Şimdi nükleere dönmeleri küresel gaz fiyatlarını biraz rahatlatacak gibi ama o geçen 10 yılda verdikleri zararın hesabı sorulmayacak. İşe bu şekilde dışarıdan baktığınız zaman modern, kravatlı, kibar bir sömürgecilik oluyor aslında. 5. bölümde ise metal canavar dediğimiz yani teknik ve güvenlik olayına bakacağız biraz. Çünkü burası işin çokomelli kısmı abi. Asıl olayın başrolüne geldik. Kashiwazaki-Kariwa dediğimiz bu nükleer santral burası Niigata eyaletinde, Japon denizinin kıyısında. 8000 megawatt gücüyle dünyanın zirvesinde abi. Tek başına İstanbul kadar bir şehri aydınlatıyor, düşünün. Ama burası sabıkalı. Neden? Çünkü 2007'de altından fay hattı geçti, depremde sallandı. 2011'de Fukuşima olunca tamamen susturdular. 14 yıldır orada sessiz soluksuz metal bir hayalet gibi yatıyordu o nükleer santral. Şimdi açılacak olan 6 ve 7 numaralı üniteler bu tesisin en modern parçaları. Teknolojisi eski su değil. Bunlara kısaca ABWR diyorlar. Yani Türkçesi gelişmiş kaynar su reaktörü olarak geçiyor. Fukushima'daki eski tiplerde suyu çeviren pompalar reaktörün dışındaydı. Yani borular dışarıda geziyordu. Boru kopunca su gitti, çekirdek eridi. Bu yeni modellerde Japon mühendisler demişler ki pompaları kazanın içine gömelim. Dışarıda kritik büyük boru yok. Yani damar kesilmesi, kan kaybı riski çok daha az. Ayrıca kontrol çubukları dediğimiz fren sistemi bunlar da çok daha hassas. Teknik olarak 1970 model bir araba ile 2025 model bir arabayı kıyaslamak gibi aslında. İkisi de araba ama güvenlik donanımları geceyle gündüz gibi farklı abi. 6. bölümde ise bu Fukuşima dersleri, yani daha önce başlarına gelenlerden aldıkları çıkardıkları dersler var. Kale duvarları diyoruz biz buna çünkü Fukushima'dan sonra Japonlar paranoyak oldu. Bir de aynısını yaşarsak harakiri bile bizi paklamaz dediler. Santrali kaleye çevirmiş abi adamlar. Tsunami gelirse çarpsın diye deniz tarafına 15 metre yüksekliğinde kilometrelerce uzunluğunda beton duvar döküldü. Yetmedi, reaktörlerin olduğu yerin önüne topraktan ve çimentodan ek bir set daha çekildi. Buradaki santrale Nuh tufanı gelse bile bir damla su giremez diyor adamlar. Suyun sızdırmamazlık durumu var çünkü binaların girişlerinde kapılarına, pencerelerine gemi kapağı gibi su sızdırmaz kapılar takıldı. Havalandırma deliklerinde otomatik kapanan kapaklar falan yapıldı. Bir de en önemli kısmı olan filtreli baca muhabbeti var. Çünkü Fukushima'da basıncı düşürmek için gazı saldılar, radyasyon havaya karıştı. Buraya devasa filtreli tahliye sistemleri kuruldu. Gaz dışarı çıkmadan önce su tanklarından ve metal filtrelerden geçiyor. Radyasyon %99'u içeride kalıyor. Dışarıya temiz buhar çıkıyor. Herhangi olası bir durum için düşünülen yedeklerin yedeği muhabbeti var. Velev ki elektrik giderse diye tepenin başına uçak motoru gibi gaz türbini jeneratörler. O da bozulursa diye dağ tepeye devasa su havuzu yaptılar. Herhangi ters bir durum, aksi bir durum yaşandığı zaman yer çekimiyle suyu akıtıp soğutacaklar reaktörü. Düşünülen bu. 7. bölümde ise ID kartı skandalı var çünkü şirket rezaleti olarak geçiyor bu. Makine ne kadar sağlam olursa olsun onu kullanan insan sonuçta. Japonya'da insan hatası ve örtbas kültürü maalesef bitmedi. 2021 yılında bu santralde skandalın babası yaşandı abi. Burada TEPCO dediğimiz bir enerji firması, çok büyük bir şirket var abi. Onun bir çalışanı sabah kimlik kartını unutuyor. Gidiyor arkadaşının kartını alıyor. Kapıdaki güvenliğe okutuyor. Güvenlik bakıyor. Ulan resimdeki sen değilsin diyor. Ama neyse geç abi, yabancı değilsin ya sen diyorlar. Bakın burası bakkal değil abi.
Nükleer santralin beyni olan kontrol odası. Oraya yetkisiz biri girmiş oluyor sonuçta. Bununla da kalmıyor. Santralin etrafındaki terörist algılama sensörleri bozulmuş. Aylarca tamir etmemişler. Telle bantla falan tutturmuşlar ya. Bu ortaya çıkınca devlet çıldırdı abi. Nükleer Düzenleme Kurumu tarihte ilk kez bir santrale kırmızı kart gösterdi. Yakıt yüklemeniz yasak dendi. Siz daha kapıyı koruyamıyorsunuz, atomu nasıl koruyacaksınız diye fırça çektiler resmen. Bu şirket tam 3 sene boyunca süründü. Başkanları istifa etti, yönetim değişti, kapıları biyometrik sistemler, avuç içi okumalar, yüz tanımalar falan getirildi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'ndan müfettişler geldi. Aylarca denetlendi ya bu adamlar. Yasağı ancak geçen sene kaldırabildiler. Halkın korkusu makineden falan değil zaten ya. O makineyi yöneten şirketin ciddiyetsizliğinden kaynaklanıyor. Yeni kriz muhabbeti var çünkü dedeler yönetiyor düşüncesiyle biraz sıkıntı yaşanıyor şu an Japonya'da. Yeni ve sinsi bir krizden bahsediyorum. İnsan kaynağı. Neden? Çünkü Japonya yaşlanıyor, nüfus azalıyor, nükleer mühendisliği okuyan genç kalmadı. Üniversitelerde nükleer bölümleri kapanıyor falan derken insanlar burada rahat bir hayat yaşamak istiyor. Kimisi YouTuber olmak istiyor gençlerden, kimisi TikTokçu, kimisi Instagramcı. Sosyal medya, influencerlık daha ön plana çıkıyor, daha havalı görünüyor. Kimse radyasyonun dibinde nöbet tutmak, o statü çekmek istemiyor. Yani lafın özü şu an santral ayakta tutanlar 60 yaşını geçmiş, emekliliğe gelmiş eski toprak mühendisler. Bilgi birikimi ölüyor. 10 sene sonra bu santralleri kim yönetecek? Vietnamlı, Filipinli işçileri mi getirecekler reaktörün başına? Japonya'nın asıl güvenlik açığı betonda değil, o betonu yönetecek beyin göçünde. Çünkü makineyi yenilediler ama insanı yenileyemiyorlar maalesef. Tuvalet olmayan ev muhabbeti var. Atık sorununa değineceğim biraz. Çünkü bir diğer büyük rezillik de bu. Atık sorunu abi. Yemeği pişirdik, yedik, karnımız doydu. Peki tuvalet neresi? Kullanılmış radyasyonlu yakıt çubuklarını koyacak yerleri yok bu adamların. Rokkasho diye bir köy var burada. 30 senedir bir yeniden işleme tesisi kurmaya çalışıyorlar. Sürekli erteleniyor, sürekli arıza çıkıyor. Milyar dolarlar gömüldü. Sonuç yok. Kashiwazaki'nin atık havuzları şimdiden %80 dolu. Eğer o atıkları götürecek bir yer bulamazlarsa 3-5 sene sonra santral kendi pistinde boğulup durmak zorunda kalacak. Elektrik var ama çöpe atacak yer yok. Tam bir Japon işi kilitlenme oldu bu. İşe biraz da para tarafından bakalım çünkü yerel siyasette devreye giriyor burada. Santralin dibindeki köylü ne diyor peki? Niigata halkı neden isyan etmiyor? Cevap çok basit. Para ve kar abi. Niigata dediğimiz yer de kışın 2-3 metre kar yağan bir yer. 2022'de bir kar fırtınası oldu. İnsanlar otobanda 2 gün mahsur kaldılar. Ölümden dönenler oldu ya. Bölgenin valisi çok kurnaz bir adam. Hükümete resti çekti. Bana bakın dedi. Yarın nükleer kaza olursa bu karda kışta biz bu milleti nasıl kaçıracağız? Yollar kapalı, tüneller eski. Hükümetle pazarlığa oturdu bu adamlar. Vali onayı vermek karşılığında o bölgeye milyarlarca yenlik yatırım sözü aldı. Yollar genişletilecek, sığınaklar yapılacak, devasa bir kar küreme filosu kurulacak falan. Yani santralin açılmasına verilen evet oyu aslında bize yol yapın, bize para verin pazarlığının sonucu. Ayrıca santralin kapalı kaldığı yıllarda kasaba esnafı battı, oteller boşaldı, yerel halk radyasyon riskini fakirlik riskine tercih etmiş oldu. Bir de işin en stratejik, en fütüristik kısmı var. Bu acele neden diye soruluyor tabii ki. Bunun cevabı çok basit. Yapay zeka abi. Sizin de günlük hayatınızda en az bir kere duyduğunuz, belki kullandığınız, belki videosunu izlediğiniz, belki fotoğrafını gördüğünüz bir içeriktir. Kullandığınız ChatGPT'ler, Google Gemini'ler, yapay zeka modelleri havayla çalışmıyor. İnanılmaz, akıl almaz bir elektrik tüketiyorlar.
Bir yapay zeka sunucu çiftliği orta boy bir şehrin elektriğini tek başına yutuyor. Microsoft'tur, Google'dır, Oracle, Amazon. Bu devler Japon hükümetine dedi ki biz Japonya'ya yatırım yapacağız, veri merkezi kuracağız ama bize elektrik lazım. Hem de öyle güneş paneli gibi gidip gelen elektrikle değil, 7/24 zıpkın gibi, dıpçık gibi kesintisiz güç lazım dediler. Eğer Japonya bu elektriği vermezse bu şirketler yatırımı Güney Kore'ye, Tayvan'a ya da Amerika'ya yapacak. Japonya dijital çağı kaçırmış olacak. Çünkü 90'larda interneti kaçırdılar. 2000'lerde akıllı telefonu kaçırdılar. Şimdi yapay zekayı kaçırmak istemiyorlar. Bir yandan soğuk soğuk terliyorlar. Ulan elimizden fırsat kaçmasın diye düşünüyorlar tabii. Kashiwazaki nükleer santralinin o devasa türbinleri aslında evdeki buzdolabını çalıştırmak için değil. Tokyo'daki o devasa yapay zeka beyinleri beslemek, o sunucuları soğutmak için dönüyor. Bu santral Japonya'nın dijital geleceğinin pili olacak bir yandan. Bir de mesele sadece veri merkezi değil biliyorsunuz. Japonya'nın gururu otomotiv sanayisi. Çinli markalar gümbür gümbür geliyorken Toyota ve Honda neden zorlanıyor? Çünkü pil üretmek deli gibi elektrik istiyor abi. Çin'de elektrik ucuz. Japonya'da ise ateş pahası. Eğer bu Kashiwazaki nükleer santrali açılmazsa Toyota o pilleri ucuza üretemez, rekabet edemez, sonuçta batar. Bu santralin açılması Japon otomotiv devlerinin biz daha ölmedik deme çabası bir yandan. Arabaların geleceği de o reaktörün ısısına bağlı. Son olarak 2026 en büyük risk. Çünkü duvarı ördün, kapıyı kilitledin, tsunami'yi engelledin. Peki ya kablonun içinden gelen düşman? Kuzey Koreli hackerlar, Çinli siber ordular boş duruyor mu sanıyorsunuz? Yo. 2026 dünyasında bir santrali patlatmak için uçakla vurmana gerek yok abi. Sistemine virüs sokman yeterli. TEPCO da diyor ki sistemimiz internete kapalı. Yersen tabii. 2021'de kartla giren adamı engelleyemeyenler yarın bir gün ekranda sistem hacklendi fidye verin yazısını görürse hiç şaşırmayın abi. Bu santralin fiziksel duvarları beton gibi olabilir ama dijital duvarları kağıt helvadan biraz hallice gibime geliyor ya, hayırlısı. Az önce sizlere bahsettiğim TEPCO dediğimiz şirket var ya, Tokyo Elektrik olarak geçen. Normal şartlarda 2011'de batması gerekiyordu. Çünkü Fukushima'nın tazminatlarıdır, işte temizlik masrafları falan trilyonlarca dolara mal oldu. Ama devlet batırırsak Tokyo karanlıkta kalır diye şirketi kamulaştırdı. Şu an TEPCO yaşayan bir ölü, yani bir zombi şirket aslında. Ayakta durmasının tek sebebi Japon halkının vergileri ve elektrik faturalarına eklenen gizli Fukuşima vergileri. Kashiwazaki'nin açılması sadece elektrik üretmek için değil, aynı zamanda bu zombiye nakit kanı pompalamak için de şart. Çünkü santral çalışmazsa TEPCO borçlarını ödeyemez ve büyük sonsuza kadar halkın sırtında kalır. Bu Japon tarihindeki en büyük kamu kaynaklarıyla özel şirketi kurtarma operasyonu. Bunu kimse bilmiyor aslında. Bir de Japon hükümeti yıllardır dünyaya biz hidrojen toplumu olacağız, her şey tertemiz olacak masalı anlatıyor ama Toyota'nın Mirai diye hidrojenli bir arabası var ya hani. Peki neden nükleere muhtaç kaldılar? Hidrojen evrende en bol bulunan şey ama dünyada saf halde yok. Onu sudan veya doğalgazdan ayırmak için bilin bakalım ne lazım? Deli gibi elektrik. Eğer elektriği kömürden üretip hidrojen yaparsan onun adı gri hidrojen oluyor. Doğayı daha çok kirletiyorsun bunun sonucunda. Temiz olması içinse, yani yeşil hidrojen olabilmesi için güneş ve rüzgar elektriği lazım. Japonya'da o yok. Yani Japonya'nın hidrojen rüyası şu an için pahalı bir hayalden ibaret. Hidrojen teknolojisi sanayiyi kurtaracak kadar gelişmediği ve ucuzlamadığı için elleri mahkum yine nükleere döndüler.
Bu teknoloji devinin biz bu işi henüz beceremedik itirafı da bir yandan. Japonya'nın bu kadar büyük bir nükleer programa geri dönmesi komşuları Güney Kore ve Çin'i fena halde geriyor. Neden? Çünkü sadece radyasyon sızıntısı korkusu yok ortada. Nükleer enerji teknolojisiyle nükleer silah teknolojisi de kuzen. Japonya şu an elinde binlerce atom bombası yapacak kadar atıklardan çıkan plütonyum stoğu var. Japonya anayasası gereği silah yapmıyor ama teknik kapasitesi, mühendisleri, malzemesi var bunun için. Buna nükleer eşik ülkesi deniyor. Çin, Kashiwazaki'nin açılmasını sadece bir enerji hamlesi olarak değil, Japonya'nın benim kaslarım hala yerinde, gerekirse o eşiği de geçerim mesajı olarak okuyor. Bu durum Doğu Asya'daki silahlanma yarışını da daha da kızdıracak gizli bir faktör bence. Bu sizlere az önce bahsettiğim Rokkasho dediğimiz tesis vardı ya, hani atıkları kullanmak, geri dönüştürmek ya da atmak için kullandıkları. Devletin nihai bir planı var burası ile ilgili. Bu yüksek seviyeli atıkları camla karıştırıp çelik varillere koyup yerin 300 metre altına jeolojik olarak stabil bir yere gömmek istiyorlar. Ama sorun şu ki Japonya'da jeolojik olarak stabil bir yer yok. Adanın her yeri fay hattı abi. Hükümet yıllardır haritada şuraya gömelim diye yer arıyor. Hangi kasabaya gitse halka ayaklanıyor. Bizim toprağımıza o zehri gömemezsiniz diyorlar. Haklılar. Şu an yapılan her şey sadece zaman kazanmak. O atıkların 100 bin yıl güvenle saklanabileceği bir yerleri yok ve bunu halktan gizlemeye çalışıyorlar. Kashiwazaki açılınca da bu sorun daha da büyüyecek gibi görünüyor. Valla 2026 ve 2027 için hani Japonya'nın belki de geleceğini şekillendirecek seneler diyebiliriz. Hem Çin'in bir yandan Tayvan'a girecek mi girmeyecek mi muhabbeti, eğer girerse ne olacak sorusu, Çin'in bir sonraki hedefinin Japonya olacağı falan konuşuluyor. Hatta Japonya Büyük Çin Cumhuriyeti'nin haritasında direkt Çin'in toprağı gibi gösteriliyor. Bu şekilde düşünecek olursan Japonya romantizmi bırakmak zorunda. Realizme, hatta hayatta kalma savaşına dönecek bu olay. Ekonomik iflastan kurtulmak, Çin tehdidine direnmek, bir de TEPCO'nun borçlarını ödemek, Toyota'yı kurtarmak, yapay zeka devrimini kaçırmamak için Japonya yasak elmayı tekrar ısırmak zorunda. Risk var mı? Risk her zaman her yerde var abi. Mecbur. Buna yapabileceğim bir şey yok. Çünkü burası deprem ülkesi. Fay hattı her zaman tetikte. Ama Japonya bir tercih yaptı. Karanlıkta kalmaktansa atomla yaşamayı, o riski yönetmeyi seçiyorum dedi. Buna mecbur kaldılar bir yandan. Fukushima'nın o hayaletleri hala topraklarda dolaşıyorken bu karar ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu tarih önümüzdeki seneler bizlere gösterecek. 20 Ocak'ta o devasa türbinler dönmeye başladığında Japonya'nın kaderi de yeniden yazılmaya başlanacak. Valla umalım da bu hikayenin sonu bir önceki gibi dumanlı ve acı bitmesin.
Yine gezmeli tozmalı, keşfettiğimiz, bilgilendiğim ve bilgilendirmeye çalıştığım güzel bir videoyla daha sizlerle birlikteydim arkadaşlar. Videoyu bu kısma kadar izleyen kişiler varsa aranızda anahtar kelimeyi mahalle olarak belirleyeyim de aşağıda yorumlarda belirtirseniz ben de videoyu kim nereye kadar izlemiş, bilmiş, öğrenmiş olurum. İçeriklerle ilgili önerileriniz, videolarla ilgili eleştirileriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. İçeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalı takip edip etrafınızdaki insanlarla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videoya tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.